Merhaba, bir önceki videoda buzdolabını temizlemiştik. Evde hiçbir şey kalmadığını biliyorsunuz. Alışveriş listem hazır. Markete gideceğiz. Market alışverişi yapacağız. 1 Haziran'dan sonra yasal olarak normale dönüş süreci, mekanların açılması falan başlayacakmış. Ama tahminimce bu son karantina hafta sonu olacak. Fazla oyalanmadan çıkmamız lazım. 8'de kapanıyor çünkü marketler. Biraz böyle 5-10 dakikada bir makyaj yaptım. Ben de şöyle oluyor. Aynada kendimi kötü gördüğüm zaman ekstra depresif hissedebiliyorum. Neler kullandığımı da göstereyim. Betim benzin attığı için allık kullandım. Şu çok güzelmiş. Yves Rocher'in toz pudrası. Biraz böyle ışıltı mışıltı bir şeyler yaptım. Fondöten sürdüm. Bronzerımız. Duştan çıktım ama saçlarımı çok kurutmadım. Kendi kendine kurusun öyle. Gidelim geç kalmadan alışverişe. Sushi yapacaktım. Malzemeleri geçen karantinada yediğim için. <laughs> Somonu falan yediğim için yapamadım. Market kapanmadan çıkalım. Yiyecek bir şeyler alalım. Yoksa hafta sonu aç kalacağız. Önceki videoda da üstümde bunlar vardı. Açıkçası her gün yeni kıyafet değiştirmiyorum ama aynı tayttan 3 <laughs> tane var. Sürekli yıkanıp duruyor ama aynı şeyi giyiyorum. Üstümdeki tişört çok sorulmuştu. Bershka'dan almıştım bunu. Hem X small'u hem de small'unu aldım. Vatkalı değil ama kalıbından dolayı öyle hacimli duruyor. Benim hoşuma gitti. Koltuk altı da müthiş açık değil. Bazı tişörtlerde burası çok açık oluyor. Direkt sütyen meydanda oluyor. Bu o kadar değil yani sütyeniniz çok çok az gözüküyor. Üzerime bir ceket geçirip çıkalım. Şöyle bir siyah kot ceket giydim. Bunu karantinadayken online'dan aldım. Bunun linkini eklerim. Çıkalım kapanmadan. Şimdi telefon, eldiven, maske, cüzdan. Hazırız. Şeyi almadık. Alışveriş listemizi. Bu dönemde yanıma çanta da almayı sevmiyorum. Ne kadar az şey olursa o kadar iyi geliyor. Anahtarı da aldım. Ayakkabı çıkaralım. Spor ayakkabı. Bunlar da kaç senelik oldu var ya. Rahat bir 7-8 senesi vardır. Hala çok rahat. Koltuktan kalkamadım. Yani bir şey de yaptığım yoktu. Mad Men Netflix'ten kalkacakmış. 6. <laughs> defa Mad Men'i izliyorum. <laughs> Hadi çıkalım. Araba nerede? Güzel bir soru. Hadi buradan başlayalım. <laughs> Umarım buradadır. Hiç emin değilim ama buradaymış. İyi, tamam. Bulduk. Dolanıp zaman kaybetmek istemedim çünkü. Daha boş olacağını düşündüğüm bir markete gideceğiz. Yan sitenin içinde. Görece orası daha boş oluyor. Bizim sitedeki market küçük olduğu için önünde çok kuyruk olabiliyor. Özellikle karantina öncesi. Hadi gidelim.
Aslında çok uzak bir yere gitmiyoruz. Yan site ama yürüme yolu bayağı uzak. Bir de şimdi alışveriş yapacağım için. İyi akşamlar Carrefour'a, İrem Aktulga.
Hoş geldiniz.
Umarım çok kalabalık değildir şu anda çünkü 7.30 oldu. Bir hazırlığımızı yapalım. Arabada da kolonya var. Asansörden <laughs> inince hemen ellerimi şey yapıyorum. Market alışverişinden sonra da öyle. Artık yüzümü göremeyeceksiniz ama idare edin. Bugün zaten çirkin <laughs> günümdeyim. Hadi gidelim. Demin niye mavi mavi çekiyormuş bu anlamadım. Hadi bakalım. Ay. Dışarıda yürümeyeli gene bir 4-5 gün olmuş. El arabası için para almayı unutmuşum. 1 TL'mizi de aldık. Pardon. Ne güzelmiş. Listemize bakıyorum. Eksikleri alacağız. Geçen hafta aldığım avokadoları yediğim için sushi'ye avokado kalmadı. Tekrar alacağım. Kolay gelsin. Somon var mı? Efendim? Kalmadı.
Dolapta şey var mı? Donmuşlardan var.
Tamam, teşekkürler. Yengeci geçen hafta almıştım ama arada böyle yediğim için sushi yapmadan bundan tekrar alacağım. Biz mecburen somon füme alacağız. Başka kalmamış çünkü. Bahsettiğim sodyumu azalmış soya sosu da bunlardı. Tamam, şu ikisi sushi için bizim işimizi görür. Domates, kırmızı soğan, marul, avokado, kırmızı biber aldım. Yumurta ve kahvaltılık bir şeyler alacağız. Ben yoğurtu da laktozsuz yoğurt alıyorum. Şunun tadını da seviyorum. Pınar'ın şunu.
Sağlıklı değil ama kahvaltıda yumurtayla falan çok güzel oluyor. Bir tane büyük boy labne aldım. Arada kesiyorum başka eksik bir şey var mı diye. Kaşar var. Çekim yapmayın diye yine uyarı geldi. Hindi füme aldım, yumurta aldım, ıspanak aldım, bir de soğan aldım. Şimdi alışverişimi yapıp çıktım. İçeride 2 kere güvenlik geldi. O yüzden daha fazla. <laughs> Bir de karantinadayken marketten kovulmamak için çekmedim. Ama zaten eve gidince bunları temizleyip yerleştireceğiz. O yüzden neler aldığımı detaylı paylaşırım. Saat şu anda 8'e 5-10 var. Kalabalık içerisi. Arabaya binince hemen eldivenleri tersinden çıkarıyorum. Maskeyi de çıkarıyorum. Arabaya hani benden başka, babamdan başka kimse binmedi. Her şeyim yanımda mı? Yanımda. Ellerimi de kolonyayla şey yaptım. Hadi evimize gidelim. Güvenlikten azar yedim ya. Çok komikti. Çocuk gibi hissettim kendimi. Böyle lisede misede okulu kıran <laughs> çocuklar. Artık insan görmeyi unuttum sanırım. O yüzden en huzurlu ve mutlu olduğum yere <laughs> evime gitmek istiyorum. Ha, burada giriş yokmuş. Aa, ya ben ikidir yanlış yere girdim. Özür dilerim. Böyle dönemlerde dışarıda çekim yapmak da zor. Kendi hijyeninizi mi ayarlayacaksınız, alacaklarınızı mı alacaksınız, kameraya çekim mi yapacaksınız? Biraz tek başına zor oluyor. Güvenliklerde şöyle komik bir şey var. Şimdi çekim yaptığım kameranın altında tripod var ya, tripodu görünce geliyorlar. Aslında benim hatam. Telefonla çekince amatör şey diye ciddiye almıyorlar ya da Instagram işte story motoru çekiyor diye. Ama tripodu gördükleri zaman burada profesyonel çekim yapamazsınız deniyor. Telefonun kamerası da bu kalitede çekmiyor. Ben de size düzgün şey yapmak istiyorum. Neyse, alacaklarımı, eksiklerimi aldım. Aslında eve çok yakın, yan sitenin marketine gittik. Ama yürüme yolu böyle egzantrik olduğu için sitenin 20 dakika falan sürerdi herhalde yürüseydim. Bir de elimdekiler ağır olunca arabayla gelmek daha mantıklı geldi. Evet, yasaklar 1 Haziran itibariyle bitiyormuş. Bu konuda ne düşünüyoruz? Heyecanlı mıyız? Hazır mıyız? <laughs> Ben çok hazır değilim açıkçası. Yani hani yurt dışında da uzmanlar bas bas ikinci dalgadan bahsederken Zorunlu böyle sağlık problemi vesaire olmazsa uçağa binmeyi yakın zamanda tercih edeceğimi zannetmiyorum. Şehirler arası yasak kalktıktan sonra annemle konuştum. Biraz bana da hava değişimi olur, güzel olur. Bodrum'a annemin yanına gideceğim. Ben her yaz gidiyordum. Aslında size de söylüyordum anneme gittiğimi de. Böyle annemle ilgili annesi ölü mü tarzında yorumlar okumak çok hoş olmuyor. Herhangi birine de olsa, YouTuber'a da olsa annen ölü mü diye sorulmaz. Hani çok şükür öyle bir durum yok ama vefat etmiş de olabilirdi. Hoş mu bunu bu şekilde sormak? Hani birazcık nezaket, tamam klavyeden bir şeyler yazıyoruz, çok kolay ama merak edenler için tekrar söyleyeyim. Annem hayatta, sağlıklı ama 7-8 senedir Bodrum'da yaşıyor. Biz İstanbulluyuz. Bodrum'da keyfi yerinde. Ben de her yaz yanına gidiyorum. O konuya da bir açıklık getirmiş olayım. Sohbet ede ede geldik, ne güzel. Dışarıda yer yok, gene otoparka ineceğiz. Odanın ışığını açık bırakmış. Soru cevap videosu da çekeceğim, merak etmeyin. Hani bu süreci nasıl atlattım psikolojik olarak vesaire. Biraz benim de konuşmaya ihtiyacım var. Sizin de merak ettiğiniz şeyler olduğunu biliyorum. Instagram'dan sordum zaten. <laughs> Yüzlerce soru geldi. Hepsini cevaplayacağım, merak etmeyin ama kendimi iyi hissediyorum. Hafiflemiş hissediyorum. Öyle bir durum söz konusu. Bu sefer vlog kamerasını koydum oraya. <laughs> Oynayıp duruyor. Her şeyin sorumlusu bu tripod. Bunu görünce bir profesyonel çekim oluyor. Şimdi sizi kapatıyorum. Evde görüşürüz. Kollarım koptu taşırken. <laughs> Ağır olmuş biraz. Ayakkabıları bir süre dışarıda bırakıyorum. Hiç eve sokmak istemiyorum. Komşununki biraz fazla olmuş ama kalabalıklar sanırım. Buraya hala bir şey alamadım. Eve gelince temizlik postası başlıyor. Birazcık soluklanayım. Şu üstümü başımı çıkarayım. Taşı yıka, pişir. Taşı yıka, temizlik yap, pişir. Hayatım bundan ibaret olmuş gibi hissediyorum. Mutfağa geldik. Karantina döneminde hani hepimizde var bu. Aldıklarımızı <laughs> normal eski zamanlardaki gibi yerleştiremiyoruz. Dezenfekte etme durumu gerekiyor. Ambalajlı gıdaları normal bulaşık deterjanıyla yıkıyorum. Sebzeleri, meyveleri vesaire de sirkeli suyla şey yapıyorum. Temizlememiz lazım. Aldıklarımı göstereyim. Şunu daha önce almadım. Bildiğim de bir şey değil ama görece sağlıklı geldi. Hani pirinçten böyle pirinç patlağından light ürünler yapıyorlar. Bulgurdan yapmışlar. İçinde trans yağ yokmuş, katkı maddesi yokmuş. Şöyle kahvaltıda falan ya da böyle atıştırmalık ağzıma bir şey atmak istediğim zaman yemek için şundan aldım.
Vallahi tırnağımı kırmışım ya. Deterjan, bulaşık deterjanı aldım. Marul. Ya bunlar da çok iyi değil ama arada kahvaltılık alıyorum. Şarküteri çok çok tüketmemek gerekiyor. Ama arada kahvaltılarda vesaire ya da akşam kahvaltı hazırladığım zaman yiyorum. Polonez'in piliç füme şunlardan aldım. Kalem pili aldım. Sürekli mouse'un pili bitiyor video editlediğimiz için. Sonra bir tane şey alacağım, böyle AVM'ye gitmeye başlayınca şarj edilebilir pil şeyi alacağım. Acayip fazla pil tüketiyorum. Mikrofondu, mouse'tu vesaireydi. Çok pil gidiyor bir ayda. Yani bayağı gidiyor. Bir kere şarj edilebilir olanı alıp bir sene falan bir daha pil almak istemiyorum. Kırmızı soğan bitmişti. Ondan aldım. Etimeklerin ambalajları değişmiş. O klasik hani 10 senedir <laughs> yediğimiz etimeklerin. Yeni şeyi çıkmış. Tam çavdarlı ekşi mayalı olanı çıkmış. Daha önce hiç denemedim. Bu sefer bundan aldım. Ambalajı patlamış bunun. Hemen pişiririz. Süper Fresh'in ıspanağından aldım. 2 tane aldım hatta. Yapması çok pratik oluyor. Normal dondurulmuş ürün değil. Ekstra bir katkı maddesi yokmuş içinde. Ispanağı alınca çok böyle temizlemeniz vesaire gerekiyor ya. Üşendiğim zamanlar dondurulmuşundan alıyorum. Bütün bu içine akmış, birazcık kötü olmuş. 2 tane daha avokado aldım. Bunların hepsini yıkayacağız şimdi. Somon füme aldım. Normal somon kalmamıştı. Herhalde Maslak'ta <laughs> herkes karantinada somon mu yiyor? Yengeç aldım. Bunlar şöyle tekli tekli oluyor. Sushi yaparken içine koyacağız. O kadar lezzetli ki bunlar ayrı ayrı. Arada geçen karantinada <laughs> ağzıma ata ata bitirdim. Organik yumurtamız var. Yoğurt. Soğan kalmamıştı. Benim soğan keserken gözlerim çok kötü oluyor. O yüzden bu tatlı beyaz soğanlardan aldım. Kıyma unutmuşum. Tamam, haftaya alırız. Kıymayı unutmuşum. Yıkayıp kurulayıp öyle yerleştireceğim. Elimi de yüzüme müzüme getirmemeye çalışıyorum. Bulaşıklığı boşalttım. Bütün market alışverişlerini koyacağım şimdi. Sebzeleri de sirkeli suya şey yapıyorum. Lavabonun kenarında öğütme makinesinin girdisi var. Onu kapatıp suyun gitmesine engel olup sirke döküyorum. İçinde bekletiyorum biraz. Şimdi de suyu ayarladım. Şu beyaz sirkeden döküyorum. Çok hoş kokuyor.
Somonla yengeci de sirkeli bezle siliyorum. Hemen dolaba girmesi gerekiyor bunların. Bozulur yoksa. Şunu da aynı şekilde. Bunların biraz suyu süzülsün diye buraya koydum. Şöyle yapıyorum. Buradan alıp kurutup dolaba yerleştiriyorum. Aynı şekilde marulu da öyle yapacağım. Kırmızı biberleri de aynı şekilde yıkayacağım. Şimdi ambalaj şeyini bitirdik sayılır. Şu pili de sileyim dışını. Son biberleri de bir yıkıyorum. Ondan sonra ıspanaklar biraz çözülmeye başlamış. Ispanakları pişiririm bu akşam. Marketten dönünce ellerimi yıkamaktan kaçıncı tur yıkayışım. Şimdi ıspanağı bir pişirelim. Ispanak seviyorum ben. Mutfak o kadar şu anda sirke kokuyor ki. Şimdi bunlar poşetli olduğu için açıp direkt ellemeden tencereye döküyorum. Pişince zaten bir problem olmuyor. Hiç içini içine ellemiyorum. Bir tek bunu, bir tanesini dip frize koyacağım. Onu yıkadım. Zeytinyağı ekliyorum. Soğanı kavuracağım. Bu da salatalık için az akıyor üstünden. Nasıl patlamış bu anlamadım. Arabada üstüne şey yapınca sanırım poşetin içinde patlamış. Bunlar burada dursun. Tekrar <laughs> elimi yıkıyorum. Buzdolabının içini de göstereyim. Çok ekstra bir şey almadım. Bir kıymayı unutmuşum ama bunlar bana rahat bir 4-5 gün daha idare eder. Önceki gördüğünüz halinden çok bir değişiklik yok. Şimdi soğan kavruldu. Ispanakları ekleyeceğim. Kettle'da su ısınıyor. Şunları bir güzel karıştıracağım. Herkesin ölçüsü, damak tadı ayrı. Hani ben kendi sevdiğim şekilde yapıyorum. Üstüne yumurta kırıp akşam yemeği gibi de çok yiyorum çünkü ben. Pirinci de şöyle bir çay bardağı koyuyorum. Üzerine kaynar su ekliyorum. Bir ölçüm yok, göz kararı. Koyacağınız pirinç kadar ayarlayabilirsiniz. Göz kararı koyuyorum ben artık. Orta ateşte o takılsın orada. Şunlar da kurumaya başladı. Bir üstlerini silip yoğurtla peyniri özellikle yerleştireceğim dolaba.
Şimdi bir de tatlandırıcı ekleyeceğim. Normalde zeytinyağlı ıspanağa hani şeker konulur. Ben şeker koymuyorum. Şu doğal tatlandırıcıdan koyuyorum. 5 damlası bir küp şekere eş. Öyle kafanızda hesaplayıp koyabilirsiniz. Sonra karıştırıyorum. Bu burada takılsın. Borcamı ayarladım. Pişince de direkt içine koyacağım. Soğuyana kadar dışarıda bırakacağım. Ondan sonra dolaba. Yarın güzel güzel yerim. Bu arada bugün bir ayakkabı almıştım. Artık giyinmeyi unuttum. Sürekli aynı şeyleri giymekten ama <laughs> beğenip bir ayakkabı almıştım. Bugün kargo ile geldi. Onu da göstereyim size. Daha önce bu markadan bir de kışlık çizme almıştım. Fiyatları uygun bence. Şimdi bu terlikler bayağı moda ya. Bejinden aldım. Böyle topuğu kısa, ince. Tam ten rengine yakın. Beğendiniz mi? Bugün de böyle geçmiş oldu. Şimdi bu videodan önce yayınlayacağım diğer videonun editine başlayacağım. Yerine koyalım. Bu raf bej bölümü oldu. Şunu da aldım. Daha hiç giyemedim. Bunu da ASOS'tan almıştım. Mesaiye başlıyorum. Şunlar da dersime çalıştım. Bu hafta bir de parfüm koleksiyonu videosu çekeceğim. Elimdeki kullandığım bütün parfümlerin alt notalarını <laughs> yazdım. Ne yapayım, ezbere bilme imkanım yok. Hepsini çıkardım. Bu hafta onu da çekeceğim. Evde saçlarımın önüne kat verdim. O videoyu editliyorum şimdi. Bayağı bakım günü gibi oldu. Muhtemelen bu videodan önce paylaşacağım. Bir sürü bir şey yaptık. İzlemediyseniz o videonun linkini de bırakırım buraya. Bayağı evi spa'ya çevirdim. <laughs> Evet, şaheserimin soğumuş sonu hali bu şekilde. Ben şimdi uzun saatler bu masada oturmaya devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben şimdi uzun saatler bu masada olacağım. Videoyu kapatayım artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Karantinada bir günüm daha böyle geçti. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.